De Hello Neighbor Kazım Usta eşya değişimi, eşya değişimi oynayacağız. Evet, hemen girelim. Biliyoruz biz Kazım Usta'yı ezbere. Biliyoruz herhalde. Biliyoruz, biliyoruz. Evet, birinci bölüm. Şşt, şşt, şşt. Hemen gideyim. Bir sonraki videom Hello Neighbor animasyondu. Orada facecam'i açmadım. Orada oradaki karakteri sesini yönettim. O video çok komikti aslında. Evet, hemen Allah Kazım Usta oy dedi bize. Ve bizi kilitledi bir yere, mahzene kilitledi bizi. Benim bizim bu ben bu birinci bölümde takıldım bak. Mahzeni kilitleyip buraya bırakıyor anahtarı taksa. Şaka lan şaka. Ben bu şeyi full bitirdim yani. Ben bu oyunu bitirdim yani. Şimdi eşya değişimi şöyle bir şey. Hello Neighbor'ın eşyasını alıp kendi evimize koyacağız. İşte, şşş. Mesela ben bu lambayı istiyorum ya. Ben bu lamba. Ben lamba istiyorum. Bundan sonra kendi telefonum çok kötü Kazım Usta. Ben bunun adını Kazım Usta koydum beyler. Artık bunun adı Kazım Usta. Bundan sonra televizyon, televizyonu al. Bunların hepsini kendi evime koyacağım. Bundan sonra başka ne? Masa. Masayı al. Hoppa. Şimdi bir doğruduğunu götürelim. Şimdi kapatırsak ne olur? Işıklar kapandı. Neyse, bunları gidip şimdi üzerimizde bir şey çıkıyor. Bunları gidip şimdi kendi evimize döşeyeceğiz. Hemen döşeyelim evimi, kapımızı açalım. Hop. Evet, şuraya mesela ben bir sehpa istiyorum aga. Ee, ondan sonra şuraya da bir televizyon ters koyduk. Şöyle koymamız lazım. Şöyle. Ondan sonra benim televizyonum çok eskidi ya. Artık. Hop, şunu da şuraya koyayım, işte bu. Sonra benim telefonum nerede? Bu telefonu buraya koy. Düz, düz koy, düz. Düz koy. Düz koy. Yani düz neden koymuyor? Bu tablo da düştü. Üf, o zaman ne yapıyoruz biliyor musunuz beyler? Bunu alıyoruz. Onun yerine bunu koyalım o zaman. Hoppa. Bir önceki videom, bir önceki videom Hello Neighbor animasyonu, gerçekten o video gerçekten eğlenceliydi, evet. İşte bunları da atayım. At. At, evet. Şimdi Kazım Usta bahçeden çıktı. Oo.
Açılıyor mu bu? Açılmıyor. Dokunamıyorum, dokunamıyorum. Orada bu oyunda bizim boyumuz çok küçük, baksana. Hani böyle bir on üç on dört yaşında falan herhalde. Gelecek mi? Geliyor. Kazım Usta. Yürü git. Domates attı bir de. Tövbe tövbe, ben arkadan gireyim o zaman, arkadan evini soymaya başlayayım. Evini soyup kendi evime taşıyacağım. Evet, görmedi değil mi? Yok değil mi? Evet. Aa! Yatağın altına giriyordum ya adamdan. Wilson amcanın hep bu camı kırık olur. Gramofonu al. Gelmeyecektir inşallah. Aynen, radyoyu al. Bir tane de çiçek. Bir tane de sandalye o zaman. Evet, gideyim şimdi bunları kendi evime taşıyayım. <laughs> Wilson amcanın evini soyuyorum şu an. Kaçırıyorum tüm eşyalarını. Ondan sonra da bir de oyunu bitiririz. Bir de bu bölümün nasıl geçildiğini de size gösterdim. Birinci bölümden sonrası artık paralı ya. Çok kötü oldu. Eskiden parasızdı. Şimdi neden paralı ki? Radyom nerede benim radyo? Eski radyom. Sesini de açayım ya. Aa, radyoyu açıp kapayabiliyorum. Ne oluyor? Bu radyo elimdeyken böyle bir şey çıkıyor. Hala çıkıyor. Bu Hello Neighbor Alpha birdeki radyonun sesi. Bak bak. E kessene şu müziği ya. Neyse, radyoyu da kapat. Nasıl bir ses? Ya bu telefondan geliyor kesin ya.
Ben böyle şeye. Üf, neyse gidiyoruz. Şu şey açsam kapalı kal. Wilson amca. Şimdi elektriği keseyim. O elektrikle ilgilensin. Evet hemen ondan sonra kitap alayım. Bir tane de el feneri alayım. El feneri işime yarayabilir gece olunca ama bölüm birde gece olunca bir şey olmuyor. Bu kitapları şimdi evime taşıyayım. Şu fener elimde kalsın. Feneri bozacağım. Feneri bozacağım. Uy fena. Tabii feneri de buraya koy. Tamam. Kitaplarımı şuraya koyacağım. Şu kapıları açayım da rahatça gidebileyim ya. Gidemiyorum ondan sonra video kayıtta mı? Heh, hatta yedi dakika olmuş. Ben daha böyle bir beş tane falan eşya aldım ya hadi. Evini soyacağız daha Wilson amcanın. Tamam buralarda. O niye orada dikiliyor? Zıpladı. Aç. Neyse hadi çık yakalan hadi. Yakala beni. Hadi geçiyoruz. Rüyaya soktuk yine. Geç şu rüyayı geç, anlıyoruz. Wilson'ın sevgilisi öldü. Bu kazada. Hey merhaba çocuk. Gel bak ben gidiyorum dedi.
İşte bu an Wilson amca da ölümden zor kurtuluyor. Ama ne yazık ki sevgilisinin kalbi diye atarken diye duruyor. Diye atarken diye duruyor. Şapka. Şapkayı al. Şu şapkayı da alayım ben. Şu askılığı alabiliyor muyum? Alamıyorum artık, o kadar da değil. Ah, kutuyu aldım. Oh, son anda kutuyu aldım. Hop, şunu da şuraya koy. Şapka. Gel lan buraya. Seni girişime koyacağım bak. Tam buraya. Lan tövbe tövbe. Ulan Allah şunu ulan cüce. Cüce Wilson. Ne cücesi oğlum? Wilson'ın boyu acaba kaç? Kaç olabilir? Yorumlara yazın. Ama yorumlar yüzde altmış açık olur. Açık da olmayabilir. Şu dolaba girebiliyor muyuz? Öyleyse çok iyi. Aa, girebiliyoruz galiba. Şunu kapat. Şunu da kapat. Lan. Heh, girebiliyorum bak bu dolabın içine de. İslamcı yüzde yüz görür ya. Çöpümü de Wilson amcama atayım. Wilson amcamın çöpü oldu artık. Yeter diyorum. Yeter. Yürü git. Tamam mı? Yaşlı dede. Süt attı. Neyse şimdi. O vızıldıyor vızıldıyor bir şeyler. Al bakayım, bu da çöpün. Tamam mı? Wilson. Çöp kutumun kapağını da atayım. Oh! Tüm çöplerimi Wilson'a attım. Yürü git. Yürü git. Gerizekalı. Şimdi benim ayakkabılarımı da çalmam Bu Wilson'ın ayakkabıları, bu da eşinin ayakkabıları. Bu da o kızın ayakkabıları, bu da çocuğun ayakkabıları. Ama ilk önce şunları alayım. Tüm ayakkabılarını çaldım Wilson. Tamam mı? Tüm ayakkabılarını ne yapıyorum biliyor musunuz? Bir tanesiyle bir tanesini atıyorum. Bir tanesini daha atıyorum. Bir tanesini daha ağaca gömüyorum. Lan. O nereye gitti acaba? Şimdi bunu da attım. O da topuklu ayakkabı. Pek de uzağa gitmedi. Hemen şurası. Geçemiyorum orayı bir de. Ha, geçebiliyorum. Bir amca buradan alabilir. Daha uzağa atayım en iyisi. Evet, son gücüm bu. Lan. Lan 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 ne oluyor? Lan bir tane ayakkabı da buraya gelmiş. Hop, atma seviyem o kadar oldu. Evet, video kaç dakika ya? Ben niye oyalanıyorum? Al şuna bak, bisikletime binip Wilson amcayı ezerim. Ben bineyim. Hadi sür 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 sür. Neyse. Wilson ayak sesi geliyor, ayak sesi. Evet, kovasını alayım. Diş fırçası vardı burada Wilson'ın. Diş fırçasını al. Diş fırçası. Bu da eşinin diş fırçası. O zaman alayım ben bunu. Aa, yürü lan. Senin var ya, fena ederim oğlum seni. Bir, bir önceki video yayınlanmış mı? Yayınlanmamış. Yayınlanmış. İşte bunları, bu benim kendi diş fırçam artık. Bu da benim artık kendi süpürgem. Bu da artık benim, benim kovam. Bu da artık benim diş macunum, evet. Evet beyler, bu sonraki videodan bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Ee, kanalıma abone olun, like atın. Abone olmak ücretsiz, like atmak ücretsiz. Bay bay. Kapanmıyor lan. Heh, kapan. Kapan. Kapan lan.